Terk edilmiş tarım arazilerini üretime kazandırmayı hedefleyen Büyükşehir Belediyesi, Gündoğmuş Karaköy Mahallesi ve İbradı Ürünlü Mahallesi'nde gerçekleştirilen hasat sonrası elde edilen ürünün 1/4'ünü üreticiden geri alarak önümüzdeki sene ihtiyacı olan üreticilere tekrar hibe edecek.
Sayın Başkanımızın yerelden kalkınmaya, üretenin yanında olmaya devam edeceğiz sloganıyla ve bizlere verdiği talimatla tohum desteği verdik.
Üretimden hasatına kadar olan süreçte geldik, çiftçilerimizle bizzat görüştük. Bu süreci yakından takip ettik. Bugün de buradayız, hasadı için buradayız. Elde ettiğimiz ürün verim bakımından gayet güzel. Buradan elde ettiğimiz sapı ve samanı da hayvancılıkla uğraşan çiftçi kardeşlerimize yem olarak hibe edeceğiz.
Bu kara kılçık ata tohumu dedikleri buğday. Çok güzel verim aldık. Buradan başkanımıza ne kadar teşekkür etsek azdır. Emeğe geçen herkese teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Verdiği destekler için minnettarız ona.
Eskiden atalarımız şöyle söylemiş: ekici olun, bilici olmayın. Biz de ektik. Şu anda verimini aldık. Sağ olsun Muhittin Başkanım, kırsaldan kalkınmada böyle bir kampanya başlattılar. Biz de kooperatif başkan olarak çiftçilerimizin tümünü kapsayacak şekilde buğdayımızı aldık. Bu konuda kendisine çok çok teşekkür ediyoruz.
Aralık ayında Başkanımız Muhittin Böcek bu tohumu bize verdi. Biz de ektik. Şu anda da hasatını yapıyoruz. Muhittin Böcek Başkanıma teşekkürlerimi sunuyorum.
AntalyaİçinÇalışıyoruz.